Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz modifiyeli Kornet kaçırma. Umarım video kalitesi güzeldir, beğenirsiniz. Amerikan parklarımızı açtık. Yola koyuluyoruz şu an. Şu an neredeyim? Adana'dayım. Adana Gülbahçe. Daha önceden biliyorsunuz videolar İstanbul'dan geliyordu. Artık Adana'dan gelecek. Anlıyor musun dayı? Bütün dayılara selam olsun. La tespihimiz nerede lan? Dur. Hemen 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 çözüyoruz. Hemen. Bir saniye bekletiyorum sizi. Bakalım tespih cebimde mi yoksa evde mi? Sen ne anlatıyorsun be abi? Hah, tespihimiz burada. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoya en az 1000 like ve 100.000 izlenme istiyorum. 1000 like 100.000 izlenme gelirse part 2'sini çekeceğim. Şaka şaka, yani 1000 like'la 100.000 izlenme gelmese de çekeceğim devamını da. Hani maksat istiyorum ha, hani bilesiniz. Bu arabanın videoları fazla izlenmiyor diye çekmiyorum açıkçası, yoksa her gün günde 100 kilometre yol yapıyorum bu arabayla. Diğer Kornet videolarımı paylaşıyorum, izleniyor, bunu atıyorum 2000. 2000 az arkadaşlar. En az böyle şöyle böyle 100.000 200.000 izlense fena olmaz. Arkadaşlar bu arada yani farklı araçlarla çekmeyi planlıyorum. Şu arada, bu arada, ben çok şu aradayla bu aradayı kullanıyorum. Neyse. Farklı araçlarla çekmeyi planlıyorum ama yakın bir zamanda başlayacağım. Şu an eski videoları tekrar şu an yeni açtığım kanala yüklüyorum. Daha önceden biliyorsunuz kanalımı birine verdim. Büyük kanalımı. Zaten aktifliği düşmüştü. Şu an bu kanal aktif. Eski videolarımı bu kanala yükleyip tekrar peşine yeni videoları yükleyeceğim. Tabi sıraları değişti. Farklı sıralama şeklinde yüklendi videolar. Siz tekrardan videoları beğenin. Ben stoktaki videolar bittikten sonra yeni videolara geçeceğim. Hoppala. Şu aramızda çek yani ya.